Merhaba arkadaşlar, Egoist kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bugün Brawl Stars oynayacağım. Ee, Adar yani nasıl desem, Adar Brawl Stars çekmiyorum. Bir gün gideceğim ona bile e, bir Brawl Stars çekeceğim. Öyle oynayacağım ve bugün şeyle oynayacağım. Hele yeni geldi kuşatma modu. Civatalar ile batar baltalar pardon. Onu oynayacağız. Ee, savaşlarımı seçeceğim. Tabii çok bu Dynamike çok iğrenç birisi. Söyleyeyim çoktan. Ee, başka ne yapsak ya? Ee, konuşacak hiçbir şey gelmiyor. Bzzz. Arkadaşlar pardon, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar tamam düşündüm. Kuşatma oynayacağız, evet. Ve hangisiyle söyleyeyim. Tamam, ben bununla oynamak istiyorum. Hatta yok yok, ben bununla olmayacağım. Ben... El Primo, El Primo. Öyle oynayacağım. El Primo, El Primo. Oy oy oy. Bu ne ya? Abi ben bunu alayım. Ah, çok kötü oldu ya. Ya Frank var. Tara var. Başka ne var la? Frank, Tara, Shelly, oha. Abi kaç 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 kaç. Ya. Arkadaşlar vuruyoruz. Vuruyoruz, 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 vuruyoruz. Ve kuşatma yıkıldı. Şimdi siz öleceksiniz kardeşler. Aha öldük. Aha, aha, aha öldük. Öldürdüm, öldüm. Bu da oynamayı bilmiyor ya.
Ay, keşke oraya yardım etseydim. Yamaka'da çok zorlar vardı. Kesinlikle bu e, Frank'le Tara birlikte oynuyorlar. Biliyorum ben bunu. Boş ver. Eksi dört. Oha. Tekrardan oynuyoruz ve bunu öldüreceğiz, patlatacağız, çatlatacağız. Lan. Alın bu arada bak. Hep Leon'la karşılaşıyorum ya. Üç gündür Leon'la oynuyorum ha. Leon dediğim Leon adıyla hep hep Leon adıyla oynuyorum ha. Başka bir bok yapmıyorum. Ah! Hayır. Tamam. Devam ediyoruz mu? Trrr. Vur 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 vur. Vur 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 hadi. Hadi Ahmet. Hadi hadi hadi. Ah! Keşke zıplasaydım ya. Ya şu an kendime gurur duyuyorum ha. Lan lan lan. Grrr. Ay bu çok Leon çok gıcık ya. Bu arada arkadaşlar Leon dokuz e, pardon dokuz bin diyor. yirmi bin lira biliyor musunuz? Çüş ya çüş. Ay lan gıcık. Ve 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 bir kurşun daha yersem ölürüm ha. Aha yedim de ve öldüm de. Ah! Şeytanlar. Siz sevinmeyin, ben oynamadım. Başka bir moda gireceğim ya. Lan lan lan. Lan bana ah! Trip atamazsın diyecektim ama attılar bana.
Vay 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 vay. Yo of. Ben böyle bir oyunun içine etmiyorum. Hile sayıyorum. Hemen tamamlamalıyız orayı ya. Burada en sinir olduğum karakterle oynuyorum. Hadi hadi hadi. Ya çok gıcık ha bu valla. Oho arkadaşlar. Bir oyun oynayacağız. İçine ettiler ha. Ama cidden içine ettiler. Lan sen de kim? Of. Çok gıcık yaptım ha valla. Ya of şeytanlar. Gıcıklar ya. Aptallar. Üf. Oh be. Ne kadar gıcıklar ya. Oh. Böyle ölün siz, ölün ölün. Doktor Mehmet mi? Bu ne lan? Hadi. Tamamdır. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Bu maç kazanırsak benim için çok iyi olur. Ay, ay, ay seni şeytan Brock. Özürlü Brock. Brock'un özürlü şey. Vallahi ya. Ama bu da benim. Olur. Kabul ediyorum. Lütfen hızlı yüksel lütfen. Bak lütfen diyorum lütfen. Hadi birazcık daha çok. Hadi hızlı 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 hızlı. Bak oğlum şimdi düşman gelecek lan. Hadi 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 hadi. Aha doldu. Ay ya çık git lan. Bu ne ya? Yazı geldi durdu. Oh. Ne olsun size.
üç dört maç kazandım. Hele bir tane maç kazandım ya. Öf. Buraya bir tane de şey yapacağım. Ne unuttum. Toplaşma atacağım. Ama video bit bitecek. Bız. Ya ben böyle bız diyorum ya, canım istiyor bız demek. Bız. Bız bız bız. Ben bir robotum, bız bız bız. <laughs> Şarkı oldu ha. Ben bir robotum. Bız bız bız. Leon ya lütfen abi. Sana kaz sana. Oğlum çok gıcıksın. Ah, ah, ah. El Primo. E, adam nereye sıkacağına bak daha valla. Beşiktaş sen bizim en büyük. Sen... Acaba orada bir tane Leon gördüm. Canım patlatmak istiyor. Oğlum bakın lan. Ya benim sıkıntım size değil ha. Anlayın tamam. Uzak ben uzak öldürücüyüm. Orada haberiniz olsun. Şerefsizler. Arkadaşlar bu video bu kadar. Üf, devamı gelmesini istiyoruz. Belki hiç devamı devamı gelmez ha. Vallahi. Devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma bildirim sizi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Ama Brawl Stars'ı hiç sevmiyorum. Şeytanları.